Sıra telefonda.
Bastın mı?
Basmaz.
Evet değerli dostlar, şu anda Gölhisar'ın hemen 3 kilometre yukarısındaki Kibirya'nın müzik evi dediğimiz bölümündeyiz. Kibirya 5-10 tane büyük binadan oluşmuş olan çok eskiden tarihi kentlerden birisi. Şu anda bulunduğumuz yer ise müzik evi denen 3600 kişinin şu sahnedeki sanatçıyı izleyebildiği, oturağın olduğu, oturmuş olduğu yerler. Şuraya yaptıramam. Şurayı bir gösterelim. Evet, şuralarda seyirciler otururlarmış. Tiyatro alanı gibi burası. 3600 kişinin oturabildiği bir yermiş. Şurası da benim olduğum yerde sahne. Evet, sanatçılar buraya sahneye çıkarmış. Burada gerekli şarkısını, türküsünü söylermiş. Şimdi ben de bildiğim kadarıyla bir türkü söyleyeyim. Deniz üstü köpürür. Ah rinanay, rinanay, rinanay. Gemilere binsem götürür. Ah rinanay, rinanay. Gemilere binsem götürür. Ah rinanay, rinanay, rinanay. Benim de buraya gelişim. Ah rinanay, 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 nay. Bir güzelden ötürü. Ah rinanay, rinanay, nay. Bir güzelden ötürü. Ah rinanay, rinanay. Arabaya taş koydum. Ah rinanay, rinanay, rinanay. Seni de gelecek diye. Ah rinanay, rinanay. Sol yanımı boş koydum. Ah rinanay, rinanay, nay. Sol yanımı boş koydum. Ah rinanay, rinanay, nay. Bizi izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.
Bravo hocam, bravo. Ağzına sağlık. Bravo.
Sizlere Gölhisar'ın üstlerinde Kibiryat'ın müzik evini sahnesinden hitap ettik. Sağ olun, var olun.
Var ol hocam.